Arkadaşlar boyalarımızı, verimizi, astarımızı bu sefer buraya hazırladık. Burada projektörümüz var. Kaputumuzu ters çevirdik. Altına da astar atacağım. Ama altına özenmeyeceğim. Astarını atacağım. Pütür kalmış, şu kalmış, bu kalmış falan filan umurumda değil. Sadece şuradaki lastikleri, lastik mi diyeyim artık, fitil mi diyeyim, ne diyeyim işte. Yorgunluktan artık unutur oldum isimlerini. Mağdur görün. Onların izolasyonunu, yani yalıt bandıla izolasyonunu diyeyim işte. Yapacağım. O kadar astarını da atacağım. Olay bitecek. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar kaputumuzun altının da şeyini yaptık. Nedir onu da astarını attık. İnce bir kat astar attım. Zaten astarım da bitti. Ucu ucuna yettirdim. Öyle diyeyim. Zaten kaput altı çok da önemli değil. Üstüne boya gelecek. Zaten boya kapatır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kutu boyamız var. Ama bir tanesi bitmek üzere yani. Bakalım yetecek mi? Arkadaşlar boyamızın ikinci katını da attık. Bu şekilde. Daha yeni katılmadı. Şurada bir iz var. Bunu da tekrar boyatarak kapatacağız. Saat 8.30. Bir de şuraya 2-3 tane sinek kondu anasını satayım. Ondan dolayı o iz kaldı. Biraz oraya boyayı kalın attım. Bakalım. Arkadaşlar ilk kat verniğimizi attık. Kurudukça, şey oldukça daha güzel olacak. İkinci katımızı atacağız. Kurusun biraz, ikinci katımızı atacağız. Arkadaşlar ikinci katı da attık verniğin.
İhtiyaç duyarsam 3. katı da atarım. Zaten portakallayı almak için, portakallanmayı almak için bir 2000 zımpara yapacağım en son kuruduktan sonra iyice. Sonra arkasından bir pastacıyla ve en son seramik kaplama. Arkadaşlar şimdi ızgaraları ve parçalarını siyaha piyano bilek siyahına boyadım. Bir kat daha atacağım. Arkasından vernik atıp sonlandıracağım. Artık diğer gün, yani siz zaten kısa olarak izleyeceksiniz ama diğer gün görüşmek üzere dileğiyle diyeyim. Hoşçakalın. Arkadaşlar ızgaralarımıza tamam verniğini attım. Yani akşam olduğu için artık ne kadar belli bilmiyorum. İşte olabildiğince göstermeye çalışıyorum ama büyük oldu. Size öyle söyleyeyim. Bunlar iyice kuruyacak. Kuruduktan sonra kaput ve çamurluk. Bunların 2000 zımparasını yapacağım. Portakallamayı almak için. Portakallamayı aldıktan sonra pasta, cila, arkasından seramik. Arkadaşlar kaputumuzu taktık, ızgaranı taktık, çamurluğumuzu taktık. Gayet güzel oldu. Sadece biraz kirliyiz, tozluyuz. Şuradaki sinyalimi bulamadım anasını satayım. Nereye koydum bilmiyorum ya. Neyse bunu buluruz abi, bir yerden çıkar. Şimdilik bu kadar. Güneşin altına koydum. İyice kurusun. Çünkü verniğe dokunduğun zaman bazı yerlerde illaki parmak izi yapıyor. Çok sorun değil. Zaten zımpara yiyecek portakallanmayı almak için. Hatta şöyle göstereyim bakın. Güneşi şey yapıyorum, görüyor musunuz? Dalgalanıyor. Portakallanmayı görebiliyor musunuz? Bu portakallanma gidecek, kitap gibi duracak. Arkasından bir seramik kaplama yapıyoruz. Allah'a emanetsiniz. 1-2 hafta sonra görüşmek dileğiyle diyeceğim diye siz zaten videonun devamında kesintisiz bir şekilde izliyor olacaksınız. Hoşça kalın. Arkadaşlar Efe Otocam'dayız. Camı burada değişiyoruz. Ön camı söktük. Sensör de takıldı. Montajındayız.
Cam işlemi de tamam.